Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan. Yalnızın kimsesiz.
Ben Hezarfen Ahmet Çelebi grubundan Poyraz Yılmaz.
Ben Hezarfen Ahmet Çelebi grubundan Ahmet Semih Uysal.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın faaliyetleri doğrultusunda gönüllülük temalı bir çalışma yaptık. İyi seyirler.
İyi seyirler. Türkiye Diyanet Vakfı Gençlik Kolları olarak ağaç dikme törenine katılacağız.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet kopsa bile o zaman elinizde bir fidan bulunuyorsa ve onu dikmek için bir engel yoksa derhal o fidanı dikin buyurdu. Müslümanlardan bir kimse ağaç dikerse ve o ağaçtan yenen mahsul mutlaka onun için sadakadır. Yine o ağaçtan çalınan meyve de onun için sadakadır. Vahşi hayvanların yediği de sadakadır, kuşların yediği de sadakadır. Herkesin ondan yiyip eksilttiği mahsul de onun dikene ait bir sadakadır.
Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı. Diyanet.